Ordu depreme ne kadar hazır? Hatay ne kadar hazırsa, Maraş ne kadar hazırsa Ordu da o kadar hazır. Bu yönetmeliği yazmak değil mesele, yönetmeliği uygulamak. Hem vatandaş olarak hem devlet olarak çok ciddi hatalarımız var. Bu hatalarla yüzleşmemiz gerekiyor.
Ben hazır mıyım? Herhangi bir hazırlığımız yok. Çantamız var mı? Yok.
Şahsen ben. Şu an arabamda takım çantası var ama deprem çantası yok evimde. Bence halkın %80'i 90'ı hazırlıklı değil. Belki daha fazlası.
Başımıza gelmeden bu tedbirleri almıyoruz zaten. Önce başımıza gelecek, ondan sonra alacağız ama başımıza gelmeden almamız gerekiyor. Onun için biz kendimce tedbirlerimizi aldık.
Bundan ders almalıyız diyeceğim ama maalesef ne bundan önce Adana'da, ne Van'daki, ne İzmir'deki, ne 99'daki yaşananlara hiçbir ders almamışız. Çünkü bu cinayeti işleyenlerden hesap sormadığımız müddetçe biz aynı şeyleri tekrar tekrar yaşarız. Bugün televizyonda anlatılanları 99'da da anlatmışlardı. Aynı şeyleri bir daha dinliyorum.
Ülkece çok büyük bir felaket yaşadık. Bu afet sonrası biz de vatandaşa Ordu'daki yapılar ve Ordu halkı sizce olası bir depreme ne kadar hazırlıklı diye sorduk. İzliyoruz.
İstanbul'da da başımıza geldi bu bizim. 99'da akrabalarımız da hep oradaydı. Çok ölülerimiz vardı. Bu şeyde de benim hanımın kardeşinin tüm ailesi öldü. Evlendi, Hatay'a gitti. 21 tane aile, çocuk, gelin hepsi öldü. Anne, baba, kardeş kurtuldu sadece. Perişanız. Burada da sallandık ama şimdi rahat olduğumuz için böyle rahat konuşabiliyoruz. Tüylerim bir diken diken oldu. Sonuçta hepimiz üzgünüz, yastayız. Yapacak bir şey yok. Allah'ın takdiri. İnşallah her şey düzelir. Feraha çıkarız diye düşünüyorum yani. Elimizden gelen yardımları da yapıyoruz. Eksiklikler biz medyadan izlediğimiz kadarıyla tabii ki yani sadece bu yıkılan binaların şeyini eksik malzeme olduğu için, demiri, çimentosu olduğu için yıkılan evler var. Yıkılmayan evler de var. Bunlar sağlam. Bir de yani yüksek olduğu için Tayyip Erdoğan açıklama yapmıştı. 3 katı 4 katı geçmeyin diye. Ama yine yüksek binalar yıkıldı, hep görüyoruz. Medyanın da zaten çoğu şeylerden bize haber ettiğine inanmıyorum. Çünkü orada akrabalarımız var. Onlarla telefon görüşmesinde öğreniyoruz çoğu şeyi. Ölü sayısı bile fazla olduğuna inanıyoruz. Yine herkes tedbirini alması gerekiyor. Talimatlara uymak gerekiyor. Ev olayında çok iyi seçimler yapmamız gerekiyor. Eski binalara girmemiz gerekiyor. Efendime söyleyeyim hani deprem olduğu zaman kolon kiriş altlarına saklanmak, kaçmaya zamanımız yoksa hani birinci kattaysak daha çabuk camdan atlamak gibi. De yine de tedbirler bunlar olması gerekiyor. Devletimizin de yardımlarıyla beraber yani hiç kimse tek başına bu tedbirleri alamaz. Birileri öncü olması gerekiyor. Biz elimizden geleni yaptık evimizde. Şu anda köyümüzde kalıyoruz. Ben de 5. katta oturuyorum ama köydeki evim tek kat. Köye gidip geliyorum ailemle öyle yani. Okullar tatil olması da bu işin daha iyi oldu şu anda. Ordu hiç hazır değil aslında bence. Kendimce. Başımıza gelmeden bu tedbirleri almıyoruz zaten. Önce başımıza gelecek, ondan sonra alacağız ama başımıza gelmeden almamız gerekiyor. Onun için biz kendimce tedbirlerimizi aldık. Belediyenin, devletin vermiş olduğu talimatlara da uyacağız.
Ordu ile ilgili 1938'den beri görmedik, görmeyelim yani. Deprem çantası hakeza. Ne hazırladık diyelim ne de hazırlamadık diyelim. Yani tabii ki deprem çantası hazırlamamız lazım ama o deprem çantasına girişine kadar Cenab-ı Allah bize bu oraya bir ulaşabilir mi ki yani? O da var yani.
Bu son depremde ben gece saat 4'ü çeyrek geçiyordu. Şimdi yatıyorum. Hanıma dedim ya baza sallanıyorum. Onun haberi yok. Bir kalktım. Dedim herhalde dedim bir yere bir deprem oldu. Kalktım açtım televizyonu. Baktım ki aslı yani. Büyük bir felaket. Yani şu anda var ya ki insanın içi sızlıyor yani. Biz geziyoruz sokaklarda, yiyoruz, içiyoruz, çayımızı içiyoruz sabahları. Öyle değil mi yani? Oradaki yani ben ne bileyim ki ya. Büyük bir felaket yani. Yine de Allah yardımcımız olsun diyorum ben.
Türkiye'nin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara Allah şifalar dilerim. Hazırlık konusunda bilgi sordunuz. %80'i 90'ı hazırlıklı değil. Şahsen ben. Şu an arabamda takım çantası var ama deprem çantası yok evimde. Bence halkın %80'i 90'ı hazırlıklı değil. Belki daha fazlası. Bundan sonra düşünüyorum bir ufak da değil yani başucumda. Hatta içecek, yiyecek. Mesela iki geceden beri başucumda su bulunduruyorum. O gece ben depremde uyanıktım. Yaşadım. Kapı vurdu. Avize sallandı. Ütü masası düştü. O ara Allah bana onu gösterdi. Ondan sonra yani ders aldım, örnek oldu bana. Ben hazırlayacağım. Arabamda var 30 seneden beri.
Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Hazırlıklı mıyız? Hazırlıksızız. Bilinçsizlikten mi diyelim, panik atağa mı sürükleniyoruz? En azından bakın şimdi deprem oldu, burada da yayınlandı. İşte yerel yönetim işte şurada şurada toplanma bölümleri var dedi. Ama hiçbir şekilde ne bir çadır ne bir korunak gibi bir şey yok. Yerel yönetimlerin bu tür şeylerde belirlediği noktaların herkesin bilmesi gerekiyor. Yerel televizyonlar var bunların anosta. Şunu bilmesi lazım herkesin. İşte bir deprem anında şurası toplanma bölgesi. Toplanma bölgesine gerekli malzemelerin olması, oluşturulması. Ben hazır mıyım? Herhangi bir hazırlığımız yok. Çantamız var mı? Yok. Tabii ki bundan sonra daha dikkatli, duyarlı olarak hazırlıklı olmamız gerekiyor. Rabbim tekrarını yaşatmasın.
Maalesef Türkiye bu depreme hiçbir hazırlık yapmamış, yapmadığı da ortada zaten. Ben İstanbul'daydım 99 depremini yaşadığımda aynı şeyleri tekrar yaşıyorum. Bir arpa boyu ileri gitmemişiz, hiç ders almamışız. O kadar bilim insanlarının bundan sonra neler yapılması gerektiğine dair raporlar verdiler. Ama maalesef o raporları çöpe attılar. Bugünkü yaşanan olay da bunun sonucu. Yani en ufak bir tedbir yok. Örneğin orada depremden önce 9 şiddetinde depreme dayanıklı diye milyonlarca para alarak satılan bina yerle bir oldu. Bu da gösteriyor ki Türkiye'de müteahhitler Avrupa'daki müteahhitlerin 100 katı daha fazla ama hiçbir ehliyet sahibi değil ve devlet tarafından kontrol edilmiyor. Bir başı bozukluk ve en önemlisi de merkezi tek kişinin dudaklarının arasına kalmış bir yönetim olduğu için oradan emir almadan bir şey yapılmadığı için de oradaki duruma geç müdahale edildi. Hala daha müdahale edilmiyor. Hatay haritadan silinmiş vaziyette. Maalesef oralara daha insanlara ulaşılmadı ve insanlar çığlık atıyor bizi kurtarın diye. Teknoloji o kadar gelişmiş ki herkes o teknolojiyi kullanarak nerede olduğunu adresine kadar, son noktasına kadar gösterdiği halde maalesef çıkartılmıyor. Çünkü buna hiçbir hazırlık, hala da hazırlık yapılmadığından dolayı burada insanlar yok yere ölmekte.
Ve soğukta da en fazla insanlar 2 gün dayanır. Zaten sağ bile kalsa o beton yığının altında soğuktan ölümle terk edilmiş, her şey terk edilmiş durumda. Ve şunu demek kadar acı bir şey yok. Kader, sabır, bunlar önlenebilecek şeyler. Örneğin Japonya'da 9.2 deprem oluyor. Sadece sarsıntı oluyor. Kimsenin burnu kanamıyor. Bu bir kader değil. Bu bir cinayet. Bugünkü bu ülkenin yaşadığı şey cinayetten başka hiçbir şey değil. Bundan ders almalıyız diyeceğim ama maalesef ne bundan önce Adana'da daha önce yaşandı, ne Maraş'taki yaşananlar, ne Van'daki yaşananlar, ne İzmir'deki yaşananlar, ne 99'daki yaşananlar hiçbir ders almamışız. Çünkü bu cinayeti işleyenlerden hesap sormadığımız müddetçe biz aynı şeyleri tekrar tekrar yaşarız. Bugün televizyonda anlatılanları 99'da da anlatmışlardı. Aynı şeyleri bir daha dinliyorum. Maalesef Ordu'ya gelince Ordu birinci deprem kuşağında Gölköy, Mesudiye hattı özellikle kırıkların üzerinde. Burası ise buradan etkilenebilecek bir şey. Yani 60 kilometrelik biz mesafedeyiz. Bundan da hiçbir ders almamışız. Özellikle belediye, Ordu Büyükşehir Belediyesi denizi dolgu yaparak üzerine binalar yapıyor. Buradan hiçbir ders alınmadığı ortada. Bir şey olmaz mantığı bu bilime aykırı, insan mantığına aykırı bir şey. Biz ders almadığımız müddetçe, bilimi ciddiye almadığımız müddetçe biz bunları yine yaşayacağız demektir. Şu anda bulunduğumuz yer 1900'lerin başına kadar denizdi burası, dolguydu. Yani burası dolgu, deniz ve burada çok katlı binalar var. Belediye binası, yandaki bina, kamu kurumları çok katlı. Bu büyük bir tehlike demektir. Yani bu deprem merkezi örneğin Gölköy, Mesudiye, Sivas'ta olsa Sivas'ta burada birçok bina yıkılacak demektir.
Ordu depreme ne kadar hazır? Hatay ne kadar hazırsa, Maraş ne kadar hazırsa Ordu da o kadar hazır. Maalesef ki pek çok ilimizde olduğu gibi Ordu da depreme hazır bir il değil. Ordu'da bu bağlamda ciddi manada bir çalışma yapıldığını da düşünmüyorum. Ben şehir plancısıyım. Şehir Plancılar Odası Ordu İl Temsilcisiyim. Bu zamana kadar biz yerel idarelerle ilgili uyarılarımızı sürekli yaptık ama bir türlü istediğimiz noktada buluşamadık. Depreme hazırlı olmak demek caddelerdeki binaları boyamak, sıvamak, güzelleştirmek değil. O binaları sağlamlaştırmak anlamını taşır ama bir türlü bu zihniyeti değiştiremedik. Veya depreme hazırlıklı olmak yönetmelikleri çok güzel hazırlamak değil, o yönetmelikleri uygulamak demek. Biz bunu da maalesef başaramadık. Çok güzel bir deprem yönetmeliğimiz var. 2001 yılından sonra yürürlüğe giren ve uygulanan, daha doğrusu uygulanamayan, uygulanamadığını çok net bir şekilde deprem bölgesinde gördük. Zira depremi yaşayan her ilde ki yapıların %50'sinden fazlasının 2001 sonrasında yapıldığını üzülerek öğrendik. Ordu'daki durum da çok farklı değil. Bu yönetmeliği yazmak değil, mesele yönetmeliği uygulamak. Bununla ilgili çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. 1999 yılından sonra yaşadığımız bu son afet bu gerçeklerle yüzleşmemizi ortaya çıkarttı, yüzleştirdi bizi. Yanı sıra çıkarttığımız imar afları, imar barışları çok acı. Yani hem vatandaş olarak hem devlet olarak çok ciddi hatalarımız var. Bu hatalarla yüzleşmemiz gerekiyor.
Yani Ordu'da kentsel dönüşüm noktasında çok ciddi eksiklikler var. Kentsel dönüşüm yapılması gereken çok ciddi alanlar var. Fakat bu alanlarda da hiçbir çalışma yapılmıyor. Herhangi bir çalışma yapılmıyor. Kentsel dönüşüm diye maalesef Türkiye'de olduğu gibi Ordu'da da rantsal dönüşüme döndü iş. Yani eski otogar dediğimiz binayı yıkıp yerine yeni binalar yapmak değil kentsel dönüşüm. Bakın şu an şehrin merkezindeyiz. Şöyle bir dolaşın, kameralarınızı çevirin. Binaların yarıdan fazlası çürük. Bu binaların dönüşmesi lazım. Bunlar çünkü Allah göstermesin. Tamam, burası Ordu merkez 3. derece deprem bölgesi olabilir. Ama ilçelerimiz de farklı değil. Korgan, Akkuş, Aybastı, Mesudiye buralar 1. derece deprem bölgesi ve buradan daha kötü durumdalar. Bu konuyla ilgili yerel yönetimlere çok ciddi işler düşüyor. Herkes üstüne düşeni yapsın bu saatten sonra.